Selamün aleyküm arkadaşlar. Oya Dünyam Esma kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün güzel çiçekli, daha doğrusu sepetli bir örneğim var arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Hemen örneğime geçiyorum arkadaşlar. Zürafalarımı hazırladım. Şöyle. Evet, şimdi hemen örneğime geçiyorum. Şöyle bir iki tane zürafa yapıyorum. Zürafamın üzerine dönüyorum. Burada bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Aşağıya iniyorum. Ve tekrar yukarı çıkıyorum. Aşağıya iniyorum. Yine çıktım. Aşağıya indim. Şöyle yaprağımı yaptım. Hemen buradan birkaç zürafa yaparak devam ediyorum. 3-6 tane zürafa yaptım. Hemen bir tane daha yapıyorum. Son zürafamdan geriye dönüyorum. Ve tekrar bir küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine çıkıyorum.
Ben sevdim beğenmişim.
Aşağıya iniyorum.
Aşağıya mı ineceğim?
Tekrar aşağıya iniyorum.
Ana bitiyorum bana bilmiyorum. Ana bitiyorum bana bilmiyorum.
Yukarıya çıktım ve tekrar aşağıya indim yaprağımı. Evet, şimdi yapraklarımı yaptım. Buradaki zürafalarıma bir iki boş bırakıp üçüncü zürafama ipimi tutturuyorum. Ve karşıdaki yanındaki zürafaya geçiyorum. Tekrar dönüyorum geriye. Şimdi burada iki tane pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı da yaptım. İkinci pırpırımın üzerine, tepesine çıktım. Şimdi buradan yukarı yaprağımı atlıyorum. Bu şekilde hemen buraya sık iğne doldurarak devam ediyorum.
Üç iğne yaptım. Üç iğne yaptım. Anne sen de küçük eğlenceli mi? Anne.
Şöyle sık iğnemi doldurdum. Tekrar aşağıya iniyorum.
Yine bir pırpırımı yapıyorum buraya. Şöyle. Şimdi bir tane daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen bu 1 2 bırakıp 3. zürafamı ipimi tutturuyorum. İsterseniz renkli renkli de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen geriye döndüm. Burada bir pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı da yaptım. İkinci pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tekrar yaprağıma geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi burayı, bu ipimizi sık iğne ile dolduruyoruz. Şöyle elimle düzeltiyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Burada bir pırpırımı yapıyorum. İpimi burada kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorum. Diğerlerini de yapıp son haliyle döneyim inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizler de videolarımı izleyerek yorum ve beğeni yaparsanız sevinirim.
Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Bir de soldan sağa yapanlar için şöyle göstereyim. Ekran resmi almak isteyen arkadaşlarıma. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.